Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle genel kültür serimize devam ediyor, ülkemiz haritası üzerinde işaretlenen şehirleri bilmeye çalışıyoruz. Sorulara geçmeden önce abone olmadıysanız bize destek olmak ve içeriklerimizden haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Hadi o zaman hazırsanız başlayalım. İşaretlenen renkli alan hangi şehirdir? A. Edirne, B. Samsun, C. Kars. Doğru cevap B. İşaretlenen renkli alan hangi şehirdir? A. İstanbul, B. Şırnak, C. Hatay. Doğru cevap A. İşaretlenen renkli alan hangi şehirdir? A. Tekirdağ, B. Mersin, C. Rize. Doğru cevap B. İşaretlenen renkli alan hangi şehirdir? A. Muğla, B. Van, C. Ankara. Doğru cevap A. İşaretlenen renkli alan hangi şehirdir? A. Trabzon, B. Antalya, C. Mardin. Doğru cevap C. İşaretlenen renkli alan hangi şehirdir? A. Kocaeli, B. Ankara, C. Bursa. Doğru cevap B.
İşaretlenen renkli alan hangi şehirdir? A. Antalya, B. Burdur, C. Aydın. Doğru cevap A. İşaretlenen renkli alan hangi şehirdir? A. Ordu, B. Sivas, C. Çanakkale. Doğru cevap C. İşaretlenen renkli alan hangi şehirdir? A. Konya, B. Aydın, C. Çorum. Doğru cevap A. İşaretlenen renkli alan hangi şehirdir? A. Zonguldak, B. Bitlis, C. Hatay. Doğru cevap C. Daha fazlasını görmek ve bize destek olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz.